Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülen Kahramanmaraş Öğretmen Akademileri projesi kapsamında Şehir ve Kültür Akademisi öğretmenleri bu kez kadim Mezopotamya topraklarına uzanan Mardin Midyat Kültür Turu gerçekleştirdi. Yaklaşık yüz öğretmenin katıldığı program, akademi sorumluları Mustafa Değirmenci ve Selçuk Kaba koordinasyonunda düzenlendi. on dört Kasım Cuma gecesi Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi önünden başlayan yolculuk, Mardin ve Midyat'ın tarihi dokusu, taş mimarisi ve kültürel zenginliğiyle öğretmenlere unutulmaz bir deneyim sundu. Programın ilk durağı Midyat oldu. Katılımcılar taş konakları, çarşıyı, gümüş işleme atölyelerini ziyaret ederek bölgenin özgün mimarisini ve sanatsal dokusunu yakından inceleme fırsatı buldu. Ardından Nusaybin Beyaz Su bölgesinde doğa manzarası eşliğinde öğle yemeği molası verildi. Gezi, Dara Antik Kenti ve Kasımiye Medresesi rotasında devam etti. Bu iki önemli durak arasında bölgenin en kadim ibadethanelerinden biri olan Deyrulzafaran Manastırı ziyaret edilerek Süryani kültürü ve manastır tarihi hakkında detaylı bilgi alındı. Programın Mardin merkez kısmında öğretmenler eski Mardin sokaklarını, tarihi abbaraları, Mardin Ulu Camii'yi, Kültür Sokağı'nı, Mardin Tarihi Çarşısı'nı gezerek şehrin köklü kültürel kimliğini yerinde deneyimledi. Kültür ve tarihin iç içe geçtiği bu zengin yolculuk Şanlıurfa'da düzenlenen akşam yemeğiyle sona erdi. Katılımcılar turun hem içerik hem organizasyon bakımından son derece verimli geçtiğini belirterek memnuniyetlerini ifade ettiler.